Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Lina oyun alanına geldi arkadaşlar. Dev oyun alanı, yine bir oyun alanı vakası daha. <laughs> Şöyle göstereyim. Hadi bakalım çık Lina'cığım. Arkadaşlar Lina burada çok eğleniyor. Daha önceden Balonya'ya da gitmiştin değil mi Lina'cığım?
Evet, onun da videosu var kanalımızda.
Evet, Balonya videomuzu izlemek isterseniz kanalımızda girip izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Burada da bir sürü videomuz
Hadi şuna biraz top atalım. Vurdum top işinden. <laughs> Hadi bakalım çık çık çık. Şimdi kayıyor, bak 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 nasıl kayacak. Kay bakalım çitten bir hadi. Görelim nasıl kaydığını. Hop geliyor bak şimdi.
Yuvarlandım da.
Hadi yuvarlanıyor musun şurada? <laughs> Allah korusun. Hadi bakalım.
Bu kaymıyor bununla.
Hop. Hoppa hoppa. Geliyor geliyor geliyor. Hoppa gel.
Popom acıdı. Popişim acıdı.
<laughs> Popişin mi acıdı?
Bunun da acıyor bak.
Kıyamam, hadi gel.
Bunun da acıyor.
Hadi gel yukarılara çıkalım. Bir de ben kayayım mı Lina?
Bir de sen kay.
Hadi ben kayıyorum arkadaşlar. Hoppa Allah. Dur kamerayı arkaya çevireyim size. Surat ifademi de görün. Kayıyorum şimdi. Hadi bak. Ay. Lina geliyor. Allah.
Allah!
Allah. Hoppa.
Bunu sonra şimdi oradan çıkıp buradan çıkıp başka bir şeyleri.
<laughs> Çok eğlenceli. Hadi bakalım.
Aa, şu mor kaydırağı yapalım.
Hadi gel mor kaydırağı. Koş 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 koş. Koş Lina koş. Allah. <laughs> Koş koş koş. Hadi bakalım. Hop. Ay ben burada soluk soluğa arkadaşlar kalıyorum.
Aa, mor kaydırağı nasıl gidiyorduk? Dümdüz mü?
Şuradan aynen dümdüz ilerliyoruz. Şuradan şuradan. Hop. Ay buradan değil. Buradan değil.
Karıştırdık.
Karıştırdık şuradan. Labirentler. Allah. Hadi bakalım. Dümdüz ilerle Lina.
Anne, o
Bu kaydırak kaymıyor. Bunu es geçelim. Es geçelim.
evet o kaymıyor.
Lina'yı ben geçtim. Geçtim. <laughs> Geçtim ben.
Bak buradan koyuyorum işte geldi.
Hadi bakalım neredeymiş Lina? Hop. Şuradan gelirken bir tane şöyle vurayım. <laughs>
Sen
Aferin. Kendini korudun. Aferin sana. Hadi bakalım.
ha?
Hop. Ay. Bu ne böyle? Çok zor arkadaşlar. Labirentte böyle inmeli çıkmalı. Yorucu bir yol. Hadi bakalım çık.
Aa, burayı niye kapatmışlar?
Aa oraya kapalı mı? Kapatmışlar anneciğim.
Niye?
Aa arkadaşlar burayı kapatmışlar görmüş olduğunuz gibi. Ne buradan kayıyor. Hadi kay bakalım anneciğim. Tutayım ben seni. Hop. Hop. <laughs> Evet tamir etmişler anneciğim.
Aa, bunu tamir etmişler.
Arkadaşlar bu küçük bücür buradan çıkmaya çalışıyor. Şimdi Cadı abla da buraya gelsin mi?
Gelmesin ben.
Cadı abla da gelsin ben. Cadı ablasız bir yere gitmeyelim ya. Bir daha her seferinde Cadı ablayı getirelim peşimizden. Olur mu? Cadı ablamız da gelsin. Küçük bücür çık bakalım nasıl çıkıyorsun. Ay Cadı abla da gelsin mi diyorum. Gönenç bir dahakine Cadı abla gelsin mi buraya? Lina Cadı abla da gelsin tırnaklarıyla arkadaşlar. Gelsin mi Cadı abla gelsin diyenler yorumlara yazsın gelsin diye, tamam mı?
Bence gelsin.
Bence gelsin. Cadı abla burada çok eğlenceli olur.
Anne sen bana oradan geri gel. Ben yolu şuradan geldim.
Ben kayayım aşağıya. Dur aşağıya geliyorum. Arkadaşlar ben buradan kayabilir miyim? Yırtılır mı burası acaba ben kaysam? Şöyle çaktırmadan kay. Yırtılmaz diyor. <laughs> Çaktırmadan şöyle bir kayayım ben. Bücürü şuradan görüyorsunuz arkadaşlar. Geliyor bak bak oradan girecek içeri. Gir bakalım hadi kay. Buradan gelişini göreceğiz. Bakalım nasıl geliyor bak şimdi. Şimdi kayıp gelecek buradan. Küçük bücür neredesin? Allah'ım kayabilecek mi bakalım şuradan?
Yok.
Kayamadın mı?
Kayamadım da.
Neden? Aa, bu sana bir hakarettir. <laughs> Kayıyordun ya, yok onun içine ben girmem anneciğim, ben tırsıyorum şunda sıkışırım diye.
Seni de kayacağım.
Büyüğüm ya. Sen küçüksün tam sana göre.
Yok ben bunu yapamayacağım. Sonra yapacağım.
Tamam nasıl istiyorsan biraz alış ondan sonra yapabilirsin.
Şuradan.
Hadi geç bakalım oralardan geç. Nereden geçiyorsun arkadaşlar, toplara bakar mısınız? Çok güzel. Ama bugün de bomboşmuş burası. Kimsecikler yok. Yani normalde hep kalabalık olur. Demek ki herkes Balonya'ya gidiyor Gönenç. Şşt, küçük bücür. <laughs> Geçiyor şuralardan. Evet, küçük bücürü gördüm. Şuradan geliyor. Bu taraftan kay, bu taraftan. Bak ben bu taraftayım Lina. Lina sana diyorum, beni duyuyor musun? <laughs> Heh. Önden kardeş kaysın. Dur, öbür tarafta mısın? Neredeymiş bakayım. He? Ayakları gördüm orada iki tane bir lahmacun küre. <laughs> Ayak neredesin? Aa ben bu tarafa geldim, o taraf. Aa ben bu tarafa geldim. Ay geri gidiyor. Bak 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 kaymadan gidiyor. Şşt, küçük yer faresi neredesin? Allah Allah. Ay bugün de burası böyle bomboş, sakin, sessiz, ıssız bir adaya düşmüş gibi arkadaşlar. Çocuklar varken heyecanlı oluyormuş ya, aksiyonlu. Boş olunca hoş olmadı. Gerçi küçük bücür oynamasını hiç bozmuyor. O yalnız da takılabiliyor her zaman. Lina. <laughs> Tek çocuk olanlar hep böyle oluyor. Demek ki kendini beceriyor bir şekilde. Kızıyla bir küçük bücük geçecek. Bakın arkadaşlar.
Allah Allah.
Hoppa. <laughs> Tipe bakar mısınız? Çok komik ya. Yerim ben bu kızı. Kız cimcime.
Ben şu an nereye gidiyorum tahmin alıyorum.
Nereye gidiyorsun? Hadi söyle bakalım. Nereye gidiyorsun?
Takip et. Söylemiyorum.
Hamsiköy'e mi? Hamsiköy mü var kız? Hamsiköy'e mi gidiyorsun? Hamsiköy nerede?
Hayır dedim ki söylemeyeceğim bana ne dedim.
Ha söylemeyeceğim Allah'ım, ben Hamsiköy anlıyorum ya. Hamsiköy nereymiş diyorum. Evet Gönenç Bey siz de çıkıyorsunuz kamerada. El sallayın lütfen.
Ay tramboline gitmiş bizimki. Gel bakalım. Koştur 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 gidiyor. Oo, bu da dönüyor buradan. Hop. Hoppa geldim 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 geldim. Hadi zıplayalım bakalım. Hoppa.
Ah, Allah Allah'ım yarabbim.
Ah. <laughs> Tamam ben zıplamıyorum.
Anne zıplama. Ha, kendi.
Sen zıpla bakalım. <laughs> Zıplayıver çekirge, benim canım çekirgem. <laughs> Ay Allah'ım.